Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tarka Forte tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tarka Forte film tablet, modifiye salınım formülasyonuyla hazırlanmış kızıl kahverengi oval film kaplı tabletler şeklindedir. Tarka Forte yirmi sekiz tablet içeren blister ambalajlarda piyasaya sunulmaktadır. Tarka Forte iki değişik türden etkin madde içeren bir kombinasyon ilacıdır. Verapamil, kalsiyum kanal blokerleri adı verilen bir ilaç grubunun üyesidir. Trandolapril ise anjiyotensin dönüştürücü enzim inhibitörleri denilen bir ilaç grubuna aittir. Tarka Forte hipertansiyon tedavisinde kullanılmak içindir. Tek ilaç ile yapılan tedavinin yeterli olmadığı durumlarda iki etkin maddeli kombinasyon tedavisi olarak kullanılır. Yüksek kan basıncı süreyen bir hastalıktır ve kalp, böbrekler, beyin ve gözler gibi çeşitli organlara zaman içerisinde harabiyete yol açabilir. Hipertansiyon, Tarka Forte gibi ilaçlar ile kontrol altına alınabilir. Doktorunuzun ilaç tedavisine yardımcı olmak üzere size bazı yaşam tarzı değişiklikleri de önermiş olabilir. Tarka Forte tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tarka Forte'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer trandolapril, verapamil veya ilacın içeriğindeki diğer bileşenlerden herhangi birine karşı alerjik iseniz, daha önce başka bir A D E inhibitörüne karşı şiddetli bir alerjik reaksiyon geçirdiyseniz, sizde başka bir A D E inhibitörüne karşı yüzde, dilde veya boğazda şişme gibi şiddetli bir alerjik reaksiyon geliştiyse, ciddi kalp problemleri nedeniyle kan basıncınız çok düşük ise, yakınlarda kalp kaynaklı şok geçirdiyseniz, yakınlarda şiddetli bir kalp krizi geçirdiyseniz, doktorunuz sizde ikinci ya da üçüncü derecede kalp bloğu veya hasta sinüs sendromu olduğu söylendiyse ve kalbinizde pil takılı değilse, ağır kalp yetmezliği veya ağır kapakçık hastalığınız varsa, ağır böbrek bozukluğunuz varsa, diyalize giriyorsanız, karnınızda sıvı toplanmasına neden olan şiddetli karaciğer probleminiz varsa, şeker hastalığınız ya da böbrek bozukluğunuz varsa, hamileyseniz, on sekiz yaşın altındaysanız. Tarka Forte'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. altmış beş yaşın üzerindeyseniz, şeker hastasıysanız, karaciğer veya böbreklerinizde bozukluk varsa, kalp krizi veya inme geçirdiyseniz, kas sinir sistemi hastalığınız varsa, lityum kullanıyorsanız, digoksin kullanıyorsanız, az tuzlu bir diyet uyguluyorsanız, kusuyorsanız, ishal iseniz, susuz kaldıysanız, şeker hastalığınız veya böbrek fonksiyonunuzda bozulma varsa, Tarka Forte'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tarka Forte'un her gün aynı saatte ve ideal olarak kahvaltıdan önce, kahvaltı ile birlikte ya da kahvaltıdan sonra alınması önerilir. Tarka Forte aç ya da tok karnına veya yiyeceklerle birlikte alınabilir. Tarka Forte alırken alkol almaktan kaçınınız. Alkolden normalde olduğundan daha fazla etkilenebilirsiniz. Tarka Forte tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tarka Forte'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir.
Yaygın yan etkileri öksürük, baş dönmesi, baş ağrısı, vertigo, kabızlık, al basması, hızlı ya da yavaş kalp atımı, kan basıncında aşırı düşme, ayağa kalkarken ya da otururken kan basıncında düşme. Yaygın olmayan yan etkileri alerjik reaksiyonlar, uykusuzluk, titreme, göğüs ağrısı, bulantı, karın ağrısı, mide ve bağırsak problemleri, ishal, terleme, sık idrara çıkma ihtiyacı, anormal karaciğer fonksiyon testleri, kanda yağ düzeyinin artması, yüzde ödem. Seyrek yan etkileri iştah kaybı, baygınlık, saç kaybı, uçuk, üre, bazı deri problemleri. Çok seyrek yan etkileri bronşit, sinüslerde tıkanma, nefes darlığı, göğüste sıkışma, yorgunluk, güçsüzlük, saldırganlık, kaygı, depresyon, sinirlilik, uyku problemleri, deride iğnelenme hissi, sıcak soğuk hissi, tat değişikliği, görme problemleri, deride ve göz akında sararma, pankreas ya da karaciğerde iltihaplanma, kusma, safra yollarında tıkanma, ağız veya boğaz kuruluğu, morarma, kanama, mayasıl, deri ülserleri, kas ve eklem ağrısı, kas güçsüzlüğü, memede şişlik, inme, böbrek fonksiyonlarında ani azalma, vücut sıvı miktarında artışa bağlı şişlik, kan basıncı değişiklikleri, bilinç kaybı. Bilinmeyen yan etkisi deride ve ağız içinde ağrılı kırmızı ya da mor döküntü, deride kızarıklık, deride iritasyon, akne, kuru deri, idrar yolu enfeksiyonu, iştah artışı, kolesterol ve kan şeker düzeyinde artış, halüsinasyonlar, libido azalması, istemsiz kas hareketi, migren, göz kapağında iltihaplanma veya şişlik, göz bozukluğu, anormal kalp ritmi, deri yüzeyinde varisli damarlar, yüksek kan basıncı, üst solunum yolu inflamasyonu, kol ve bacak derisinde ağrılı kızarıklıklar. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Tarka Forte tablet nasıl kullanılır? Erişkinler Tarka Forte'u her zaman için tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Eğer kuşkuluysanız doktor ve eczacınıza sorarak emin olunuz. Olağan doz günde bir tablettir. Uygulama yolu ve metodu ise tabletler bir bardak su ile bütün olarak içilmelidir. Emilmemeli, çiğnenmemeli ya da ezilmemelidir. Tercihen sabahları kahvaltıdan önce, kahvaltı ile birlikte ya da kahvaltıdan sonra alınmalıdır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Tarka Forte çocuklarda ve ergenlerde kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı bazı yaşlı hastalarda kan basıncını azaltıcı etki diğerlerindekinden daha güçlü olabilir ve daha düşük dozlara ihtiyaç duyulabilir. Tedavi başlangıcında böbrek fonksiyonlarının değerlendirilmesi önerilmektedir. Tarka Forte'un saklanması. Tarka Forte'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.